Hazırsak başlıyoruz. Aziz milletim, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bilindiği gibi dört milyon memur ve iki milyon memur emeklisinin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde başlamış, dün itibariyle de sonuçlanmıştır. Hükümet ile Memur Sen arasında yapılan anlaşmaya göre maaşlara yapılacak zam miktarları iki bin yirmi iki için yüzde beş artı yedi, iki bin yirmi üç için ise yüzde sekiz nokta altı olarak açıklanmıştır. Beş müteahhitten hiçbir şeyi esirgemeyen iktidarın memurlarımız ve emeklilerimiz için reva gördüğü bu zam, hayat pahalılığı altında ezilen vatandaşlarımız için kelimenin tam anlamıyla bir hayal kırıklığıdır. Memur Sen'in hükümetle masaya oturduğunda taban aylığa altı yüz lira seyyanen zam, iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç yılı için de yüzde on yedi maaş artışı ve iki yılda yüzde altı refah payı talebinde bulunduğu bilinen bir gerçektir. Görüşmeler esnasında neler yaşanmıştır da memurun temsilcisi konumundaki sendika herhangi bir direnç göstermeden hükümete teslim olmuştur? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. TÜİK'in bile gıda enflasyonu yüzde yirmi beş iken ki hissedilen enflasyon bunun en az iki katıdır. Son üç yılda elektriğe yüzde yirmi iki, doğalgaza yüzde yirmi beş zam yapılırken, iki bin yirmi birin yalnızca ilk sekiz ayında elektrik zammı yüzde on yedi, doğalgaz zammı yüzde on iki iken, sendikaların görevi hükümetle adeta işbirliği yapıp memurumuzu ezdirmek, emeklimizi, dulu, yetimi ezdirmek olarak kendini göstermiştir. Memuru ve emekliyi yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum etmek sendikaların görevi değildir.
Sarı sendikacılığı bile geride bırakan bu işbirliği ve teslimiyeti doğrusunu isterseniz anlamlandıramıyoruz. Sormak lazımdır. Bu ne renk bir sendikacılıktır? Sayın basın mensupları, aziz Türk milleti. Ülkeyi yönetenlerin performansları kriz anlarında ortaya çıkar. Geride bıraktığımız günler içinde yaşanan orman yangınları ve sel felaketlerinde bu hükümetin ne kadar öngörüsüz, tedbirsiz ve eylem planı yoksunu olduğunu hep birlikte müşahede ettik. Pandemi ile ilgili beceriksizlikler de ortadadır. Ayrıca dış politika alanında yaşanan savrulmalar herkesin malumudur. Yönetilemeyen bir göç dalgasıyla karşı karşıyayız. Aziz milletimiz merak ediyor. beş milyon Suriyeli göçmenin ardından sınırımıza dayanan Afgan sığınmacıların durumu ne olacaktır? Millet bunu bilmek istiyor. Bir gün Afgan mülteci akını yok deyip, ertesi gün yoğun bir Afgan mülteci akınıyla karşı karşıyayız diyen Sayın Erdoğan'ın bu konudaki sözlerine de güven kalmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan görüşmelerde ne sözler verildiğini bilmiyoruz. Başka ülkeler ile sessiz sedasız bir pazarlık yapılıp yapılmadığını da maalesef kestiremiyoruz. AK Parti iktidarına bakarsanız böyle pazarlıkların olmadıklarını olmadığını ifade ediyorlar. Ama herkes görüyor ki bu hükümetin yanlış uygulamaları yüzünden Türkiye bedeli mukabilinde sığınma, sığınmacı ithal eden bir ülke konumuna düşürülmüştür. Bu konu gerçek anlamda bir milli güvenlik sorunudur. Burada dikkat etmemiz gereken husus şudur. Düne kadar göçmenler için ensar muhacir benzetmesiyle kapıları sonuna kadar açan Sayın Erdoğan, şimdilerde göç dalgasıyla karşı karşıyayız diyerek sınırlarımıza duvar örmekten bahsediyor. Bu kadar göçmen elini kolunu sallayarak girdikten sonra o duvarların neye yarayacağı ayrı bir tartışma konusudur.
Ancak görünen o ki Sayın Erdoğan milletimizin bu konudaki rahatsızlığını nihayet hissetmiştir. Ve sınıra duvar örerek bu akınla mücadele eden bir iktidar görüntüsü vermeye kalkışıyor. Biz bu tiyatroyu izlemeyeceğiz. Düzensiz göçmenler ve onlarla mücadele eden iktidar tiyatrosunu yemeyeceğiz. Her şartta ve platformda AK Parti'nin ve Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın Türkiye'nin karşı karşıya bırakıldığı göçmen sorununun baş sorumlusu olduğu gerçeğini tekrarlayacağız. Göçmenler, sığınmacılar, adına ne derseniz deyin, Türkiye için taşınamayacak bir sorun ve bu sorunun da baş müsebbibi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sayın basın mensupları, aziz milletim. Milletimiz bugün beceriksiz bir iktidarın politikalarının üzerine binaen pandemi yükünün de ağır bedellerini ödemektedir. Pandemide vatandaşını yüzüstü bırakan aynı iktidar, Afrika ülkesi Somali'den alacağı olan beşli çetenin alacakları ödensin diye bu ülkeye otuz milyon dolar hibe etmekten utanmıyor. Hep söylüyoruz, Türkiye'nin kaynakları var, Türkiye'nin imkanları var, Türkiye zengin bir ülkedir diyoruz. Ama bu zenginliğe rağmen AK Parti iktidarı ve Sayın Erdoğan'ın ülkemizin varını yoğunu o beş müteahhite, bunun yanında eş, dost, akrabaya akıttığına da üzülerek şahit oluyoruz. Bakın size bir yeni örnek vereyim. İstanbul Boğazı'na yapılan üçüncü köprü, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü işleten firma, yüzde elli birlik hissesini bir Çinli firmaya satmak üzere iki yıldır görüşme yapıyor. Resmi kanallara verilen bilgiye göre bu köprünün yüzde elli bir hissesi altı yüz seksen sekiz milyon dolara satılmak isteniyor. Gelen bilgilere göre bu görüşmeler an itibariyle durmuştur. Bizim ilgi alanımız satış değil, milletin hazinesi üzerine oynanan oyunlardır. Bakınız, dönemin Cumhur Ulaştırma Bakanı'nın verdiği bilgiye göre Türk milletine üç buçuk milyar dolara mal olan bu köprünün yarısına biçilen fiyat altı yüz seksen sekiz milyon dolar. Yani altı yüz seksen sekiz milyonu iki ile çarparsanız köprünün tamamının fiyatına ulaşıyorsunuz. Bu miktarda bir milyar üç yüz altmış iki milyon dolardır. Bu işler iktidarın kirli işlerinin açığa çıktığı işlerdir. Bu işler köprünün değil, milletin hazinesinin nasıl satışa getirildiğini gösteren işlerdir. Bir firma yaptığı bir işi satarken pek tabidir ki üzerine kar da koyar. Buradan anlıyoruz ki Çinli firmadan istenen rakamın içinde kar da vardır. Şimdi aziz milletimizin huzurunda sormak isterim. Karıyla birlikte bir milyar üç yüz altmış iki milyon dolar değer biçilen bir köprüye Türk milleti neden iki milyar yüz elli bin dolardan daha fazla para ödemek mecburiyetinde bırakılmıştır? Bakın öyle böyle bir paradan söz etmiyoruz. Pandemi şartlarında millete yapılan nakdi destek on milyar lira civarındadır. Yani bir milyar yüz yetmiş milyon dolar. Tek bir işten, tek bir müteahhit çetesine ve onun cebine konan para ise de bunun iki katıdır. Ayıptır, yazıktır ve günahtır. Kirasını ödeyemeyen esnafımızın hakkı bu paranın içindedir. E Y T mağduru vatandaşlarımızın hakkı bu paranın içindedir. üç bin altı yüz ek göstergeye kavuşamayan memurumuzun hakkı çalınan, milletimizden çalınan bu paranın içindedir. Toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamayan çiftçilerin hakkı da bu paranın içindedir. İşsiz gencimizin, üreten işçimizin ve dar gelirlilerimizin hakkıdır bu para. Yüce Meclis'te milletimiz adına verilen soru önergelerini ticari sır diye cevaplamıyor ve gerçekleri saklıyorlar. Ama gerçeklerin bir gün mutlaka ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Ona, onlara bunu hatırlatıyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sorularınız varsa memnuniyetle cevaplayacağım efendim. Pozitif ayrımcılık yapıyorum. Buyurun.
Efendim, İngiliz basında yer alan haberle ilgili bu e, mülteci merkezinin kurulmasıyla yönünde tartışmalar sürüyordu. E, B B C haber, yayınlanan haberle ilgili özür diledi, haberi geri çekti. Bu e, konuyla ilgili de hem Sayın Kılıçdaroğlu hem de Sayın Meral Akşener de e, Twitter'dan paylaşımlarda bulundu. Ardından da hatta hükümet kanadından da eleştiriler geldi. Haber doğru değil, neden bu yönde açıklamalar yapıldığına yönelik. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla hükümetin yapmış olduğu e, uluslararası görüşmeler e, kayıt altına alınmıyor. E, ısrarla zaten İYİ Parti olarak e, bunu talep ediyoruz. Kayıt altına alınmamış görüşmelerle alakalı olarak da zaman zaman e, medyadan yanlış e, bilgiler edinmek mümkün olabiliyor. Hükümet bu konuyla alakalı e, yapmış olduğu görüşmeleri şeffaf hale getirip, yani bu Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan görüşmeyi de biliyorsunuz. Dışişlerinden herhangi bir temsilci yok. Sayın Cumhurbaşkanı'na da sorunca Dışişleri Bakanlığı bize bağlı, ben orada değil miyim cevabı veriyor. Dolayısıyla sıhhatli bilginin hükümet tarafından muhalefet partilerine verilmesi lazım. İktidar bu görevini yerine getirmeyince zaman zaman karışıklıkların olması da muhtemel hale geliyor. Ayrıca bu konuyla alakalı bir görüşmenin olup olmadığına dair net bir bilgimiz de yok. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Beyanları esas alarak e, hareket ediyoruz. Önceki de bir beyandır, sonraki de bir beyandır. Meseleyi o noktadan değerlendiriyoruz efendim.
Afganistan tezkeresinin e, koşullarının ortadan kalktığı ifade ediliyor Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Yeni bir tezkere ihtiyaç olduğu söylendi. E, bu yönde sizin tutumunuz nedir? Hükümetten yeni bir tezkere gelirse desteğiniz olur mu Afganistan?
Şimdi e, bakınız, Afganistan'la alakalı hem bir e, tezkere var, hem Afganistan'la e, yapılmış uluslararası sözleşmeler var. Biz o sözleşmeleri e, Afgan devletiyle yaptık. Şimdi o sözleşmeyi yaptığımız devlet yok ortada. Dolayısıyla bu zamana kadar Afganistan'la yapılmış olan tüm anlaşmalar ve gerçekleştirilmiş olan tüm sözleşmeler kadük duruma düşmüştür. Milli Savunma Bakanı da e, Afganistan'la alakalı bir e, yeni e, tezkereye e, ihtiyaç olduğunu söyledi. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, olağanüstü toplantıya e, çağrılması bekleniyor. E, şu anda bunun e, herhangi bir emaresini görmüyoruz. Bir hazırlık olduğu kanaatinde de değiliz. Biz en azından bize yansıtılmış herhangi bir şey yok. O konuyla alakalı e, İYİ Parti'nin e, görüşü bellidir ve bizzat Sayın Genel Başkan'ın e, ağzından e, dile getirilmiştir. E, o e, görüşlerin sonuna kadar arkasındayız efendim.
Efendim, milletvekillerinin trafikteki geçiş üslubu ile ilgili bir tartışma oluyor. AK Parti milletvekilinin yaşadığı polisle o diyalogtan sonra bu bir e, uygun bir durum mu? Milletvekillerini nasıl bir durumda Bırakıyor. O görüntüleri de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla e, bunların hepsinin üsluptan kaynaklandığı kanaatini taşıyorum. Milletvekillerinin e, trafikte e, geçiş üstünlüğü var. Ama polis zaman zaman bizi de durduruyor. Durduruyor. Kimliğimizi e, ibraz ediyoruz. E, ve e, ayrıca o kontrollerin, polisin yaptığı kontrollerin, trafik denetlemelerinin e, tamamının da milletimiz için, milletimizin iyiliği için olduğu kanaatini taşıyoruz. Fazla bir hassasiyet gösterildiği kanaatindeyim. E, milletvekili arkadaşlarımızın e, özellikle resmi görevlilere iktidar partisine mensup olmaktan e, kaynaklı bir avantajı e, olumsuz bir biçimde kullanmalarını yerinde bulmuyorum. Yani biz de karşılaşıyoruz. Trafik polisi bizi de durduruyor ya da uygulama yapan polis bizi de durduruyor. Bunlar bizim e, güvenliğimiz içindir. E, zaten milletvekili arkadaşlarımız da e, geçiş üstünlüklerini mecbur kaldıklarında kullanıyorlar. Yani trafik kurallarını her fırsatta ihlal etmek için verilmiş bir hak değildir bu. Doğru bir biçimde kullanılması lazım. E, milletin vekilinin devletin e, polisiyle ve yetkililerle e, nasıl konuşacağını da herkesten iyi bilmesi lazım efendim. Evet, Türkiye'deki e, ziyaret programlarımız e, devam ediyor. Sayın Genel Başkanımız e, Meral Akşener bu hafta Kastamonu, Sinop ve Ordu'da olacaklar. E, hem Kurucular Kurulumuzdan hem e, parlamento grubumuzdan hem de e, Genel İdare Kurulumuzdan e, birçok kişi kendisine refakat edecek. E, her türlü olumsuzluğa rağmen e, bu ziyaretleri sürdürüyoruz. Milletin dertlerini yerinde tespit ve e, çözüm önerilerini de müştereken hazırlama çalışmalarını sürdürüyoruz. Başka bir sorunuz? Buyurun efendim.
Ee, İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya yapılan saldırıyı nasıl değerlendirmeniz?
O konuyla ilgili ben değerlendirmede bulundum. Vakayı adiyeden sayılmaması lazım. Siyaset yapma hakkını bizlere anayasa veriyor. Birileri ortaya çıkıp anayasanın bize tanıdığı hakkı e, kısıtlamaya yönelik e, e, fiili uygulamalarda bulunuyorsa bu e, sıradan e, adli olay değildir. Benim siyaset yapma hakkıma şayet resmi ya da gayri resmi herhangi bir grup ya da unsur müdahale etmek isterse anayasa suçu işler ve siyasilere yapılan bu kabil fiili saldırıların bu kapsam içinde ele alınması lazım. Türkiye'de siyasilere yönelik birçok e, saldırı olmuştur e, geçmişte. E, iktidar gücü ve e, kudretiyle es geçilmiştir.
Üzerinde durulmamıştır. Bu bazı e, kişilere ve e, gruplara suç iş, işleme imtiyazı tanımak anlamına gelir. Bunun hesabını vermekten hiç kimse kurtulamaz. Yani bugün on iki Eylül'ü yapanları yargıladıkları için övünenler, yirmi sekiz Şubat'ta parmağı olanları mahkum ettikleri için iftihar edenler, yarın bu uygulamaları yüzünden sıranın kendisine geleceğini de bilmesi lazım. Soruşturmayı yapan emniyet güçlerinin, savcıların ve yargılamayı yapacak olan mahkemelerin anayasal hak ve hürriyetlere karşı yapılmış olan bu tecavüze karşı duyarsız kalmamalarını temenni ediyorum. Yani sıradan bir olay gibi olmaz. Şimdi siz gazetecisiniz. Yazı yazdınız diye size saldırılırsa sizi mesleğinizi yapmaktan alıkoymak için yapılmıştır bu. Sizin mesleğinizi yapmanıza mani olan her fiil adi bir kavgayla geçiştirilemez. Aman efendim bir yumruğun cezasından ne olur ki diye düşünenler yanılırlar. Bunun için e, hukuk tarihinde bir İngiliz yargıcın vermiş olduğu karar var. İngiltere'de bir parkta dolaşıyor bir genç kız. Bir kişi geliyor onu taciz ediyor. Yedi sene yedi gün ceza veriyor hakim. Yani bir laf atmak ya da bir tacizde bulunmanın cezası nasıl yedi sene olur diye sorduklarında cevabı şu. Laf atmanın cezası yedi gün. Ama İngiliz bir genç kızın bir parkta gece yürümesini engellemenin cezası da yedi yıl diyor. Meseleyi bu kapsam içerisinde ele almak lazım. Doğru düşünmek lazım. Yani tekraren söylüyorum. Bazı gençler aldatılabilir, bazı gençler kandırılabilir. Bizim yaş kuşağımızda da bazı olaylar yaşanmıştır. Ama bu bir anayasal hakkın kullanımını engellemeye yönelik fiildir. Dolayısıyla işte efendim atarım bir yumruk, gider bir hafta yatarım diye de geçiştirilemez. Herkese aklını başına almaya davet ediyorum. Bu fiillerin faillerini, azmettiricilerini ve bu kabil eylemleri meşrulaştıranları da uyarıyorum. Yargı herkesi bir gün karşısına çıkarır. Ülkeye lazım olan adalettir. Onun mücadelesini vermeye de devam ediyoruz. Var mı efendim? Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ayrıca sorularınız için de hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Başkanım, bu genel tezkereyle ilgili genel başkanın
Arkasında izlediğimiz.